Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. TYT 2021 Coğrafya derslerine hoş geldiniz. Türkiye'nin ikliminin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde iklimin, Türkiye'deki iklim türlerine, aynı zamanda sıcaklığa baktık. Bu bölümde ise Türkiye'de basınç, rüzgarlar, nem ve yağış konularını ele alacağız ve bunları değerlendireceğiz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, din kültürü, edebiyat, felsefe derslerinin konu ve soru videolarına, aynı zamanda sosyal bilim denemelerine de erişebilirsiniz. Aynı zamanda bu ders videolarının PDF'lerini açıklama kısmında yer alan linkten indirip bu derslerin PDF'lerine de erişebilirsiniz diyelim. Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmayalım. Dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak Türkiye'de basınç faktörünü ele alalım. Şimdi basınç biliyorsunuz temelinde dünyada belli bir milibar üzerinde yer alan temel hava hareketi olarak rüzgarı ortaya çıkaran bir unsurdu. Basınç niteliğini ele aldığımız zaman Türkiye'de merkezi olarak 4 tane basınç merkezinin etki altında olduğunu söylemek mümkün. Şimdi Türkiye'deki Anadolu coğrafyasını ele aldığımız zaman Türkiye'yi İzlanda alçak basıncı dinamik kökenlidir. Sibirya yüksek basıncı termik kökenlidir. Asor yüksek basıncı dinamik kökenlidir ve Basra alçak basıncı termik kökenlidir. Bu basınç merkezlerinin etkilediğini söylemek mümkün. Tabii bu basınç merkezleri etkili olduğu zaman Türkiye'de farklı niteliklere sebebiyet verebiliyorlar. Bu yüzden bunların özelliklerini bilmeniz, özellikleri verilen bir soru kalıbında soru bilgisine ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. İzlanda alçak basıncıyla bir başlayalım. Bakın, kışın daha etkili olan, aynı zamanda kışların ılık ve yağışlı geçmesine neden olan dinamik kökenli bir basınç merkezidir. Soğuk hava kütleleriyle birlikte de kar yağışını getirir. Dinamik kökenli olduğunu kesinlikle unutmayacaksınız. Sibirya yüksek basıncına gelelim. Termik kökenlidir. Şimdi Sibirya karası biliyorsunuz Rusya coğrafyasında olan bir alan ve oldukça sert karasal iklimin, sert bir iklimin olduğu bir yer burası. Kışın aşırı özellikle havanın soğumasına etki eden bir basınç merkezinden bahsediyoruz. Sadece kışın etkili, unutmayalım. Yine özellikle Doğu Anadolu'da etkilidir. Kuru ve soğuk hava getiriyor. Etkili olduğunda da kışlar oldukça sert ve soğuk geçecektir diyebiliriz. Bakın, İzlanda ile Sibirya'yı nasıl birbirinden ayırt edebiliriz? En temel karakteristik özellikleri birinin dinamik, diğerinin de termik kökenli olmasıdır. Bu yüzden lütfen Sibirya ve İzlanda'yı burada birbirinden ayırt ederken birinin termik, birinin de dinamik etkili olduğunu unutmayacaksınız. Bu şekilde ayırt edelim. Gelelim Asor yüksek basıncına, dinamik kökenlidir. Yıl boyunca etkili olan, yazın daha etkinliğini sürdüren, sıcak ve kuru hava getiren bir yüksek basınç alanıdır. Etkili olduğunda da yazlar sıcak ve kurak geçecek.
Basra'ya gelecek olursak sadece yazın etkili. O zaman diyeceğim ki ben, bakın Asor'la Basra'yı birbirinden ayırt ederken bir defa Basra'nın sadece yazın, Asor'un ise yıl boyunca etkili olduğunu unutmayacağım. Bu cepte. Yine gelelim Arap Yarımadası'ndan sıcak ve kuru hava getiriyor. Ki etkili olduğunda sıcak ve kurak havayı yine Asor'da getirecektir. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da yazın sıcaklığı ve kuraklığı da artırıyor. Aslında ben hem termik dinamik ölçüden birinci ayırt edici unsurumu yakalayabilirim. İkinci de Asor'un yıl boyunca etkili olduğunu, Basra'nın ise sadece yazın etkili olduğunu ayırt edici unsur olarak kullanabilirim. Bu da benim hani seçenekli olarak soru verildiğinde rahat bir şekilde hangisinin ifade edildiğini bulmamda fayda sağlar diyebilirim. Tamam. Şimdi Türkiye'deki etkin olan basınç merkezleri bu şekilde. Devam edelim. Hemen sorularımıza bakalım. Şimdi bakın, kış mevsiminde ülkemizi etkisi altına alan ama termik kökenli bir basınç merkezi isteniyor. Bakın kış mevsiminde diyor. O zaman şunlar olamaz. Bunlar sıcaklık getiren yazları ve tüm yıl boyunca etkili olan niteliklerde. Elimizde iki tane kalıyor. Ya ben burada İzlanda'yı seçeceğim ya da ben burada Sibirya'yı seçeceğim. Elimde iki tane var. Hemen geleyim. Bak bana ne demiş? Termik kökenli değil mi? Hemen gelelim. Hangisiydi termik? Sibirya'ydı. Demek ki hani soru kalıbı bu şekilde oluşturulur. Bir harita verilir. Benim ayırt edeceği unsur termik mi, dinamik mi? Bir de hangi mevsimlerde etkin oldu. O zaman burası benim için Sibirya olur. 5 numaralı sorumun doğru cevabı. Devam edelim. Bir sonraki bilgimize gelelim. Rüzgarlara gelelim. Şimdi rüzgarlar biliyorsunuz basınç farklarından dolayı meydana gelen hava olaylarıdır. Tabii Türkiye'de enleme bağlı oluşan yerel rüzgarlar var ki hani biz ta ortaokuldandır bunları öğreniriz. Kayıp sakal şeklinde de kodlarız. Neydi bunlar? Karayel, yıldız, poyraz, samyeli yani keşişleme, kıble ve lodos. Karayel, yıldız, poyraz soğuk karakterli iken, çünkü Türkiye biliyorsunuz kuzey yarımkürede yer alan bir ülke ve dönenceler dışındadır. Bu yüzden kuzeyden esen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürürken güneyden esen rüzgarlar ise sıcak karakterli olacak ve hava sıcaklığını artıracaktır. Bu yüzden samyeli, keşişleme, kıble ve lodos ise sıcak karakterlidir. Unutmayacağız, tamam mı? Türkiye'nin tamamen matematiksel konumundan ötürü bu yüzden enleme bağlı oluşan diyoruz. Bir de özel konuma bağlı oluşan yerel rüzgarlar var. Nedir bunlar? Dağ ve vadi meltemleri. Özellikle engebeli bölgelerimize esen, günlük sıcaklık farkına bağlı ortaya çıkan, özellikle yerel iklimi etkilemeyen, sadece hani günlük hava durumunu etkileyen temel bir unsurdur. Karadeniz, Akdeniz ve Doğu Anadolu burada en fazla görülen yerler. Dağ ve vadi meltemlerin etki olduğu alanlar arasında. Föne gelelim. Şimdi fön rüzgarı bir rüzgarın dağ yamacını sert bir şekilde sürtünme etkisiyle açtıktan sonra Diğer dağ yamacında sıcaklığı arttırıcı etki bırakması durumudur. Şimdi dağlık alanlarda etkili. Rize çevresi Toroslar ve Doğu Anadolu'da tipik olarak biz fön rüzgarlarını görebiliyoruz. Rize'de turunçgil, yine kivi yetişmesine neden olan, yani Rize'nin o bölümünü mikroklimatik, yani küçük ölçekli bir iklim alanına çeviren bir özelliktir bu fön rüzgarları orada. Doğu Karadeniz'de kışın kara tarafından esen rüzgar Rize'de deniz tarafında fön etkisi yapacak. Bunu da unutmayalım. Fön etkisi için şunu da söyleyebiliriz. Bakın, bir dağın yamacına doğru yükseldikçe normalde 200 metrede bir sıcaklık 1 derece düşer. Normalde yüksekten aşağı inince de 200 derecede bir sıcaklık artar. Ancak fön etkisiyle özellikle o dağ yamacında 100 metrede bir sıcaklık artacaktır. Biz buna fön etkisi deriz. Unutmayalım. Deniz kara meltemlerine gelelim. Ege'de imbat olarak bilinen kıyı bölgelerden esen, iklimi de etkilemeyen rüzgar tiplidir. Bunlar da özel konuma bağlı olarak meydana gelen bizim rüzgarlarımızdır. Bu şekilde de Türkiye'deki rüzgarları görmüş olduk. Sorularımıza gelelim. Şimdi bakın. Yukarıda günlük hayata etkisi anlatılan boş bırakılmış alana hangi rüzgar getirilirse paragraf anlamlı tamamlanmış olur diyor. Bakalım. Şimdi nokta nokta rüzgarı estiği zaman migren hastası olduğum için, ki hani baş ağrısı rahatsızlığıdır, başım çok ağrır. Ayrıca geçen sene mahallemizde oturan bir aile bu rüzgar nedeniyle soba zehirlenmesi yaşadığı için zor günler geçirdi. Bu rüzgar yüzünden feribot seferleri iptal olduğu için babaannemlere gidemediğimizi hatırlıyorum. Şimdi bakın haberlerde defalarca görmüşsünüzdür. Nokta nokta rüzgarın etkisiyle vapur seferleri aksadı. Nokta noktanın etkisiyle işte insanlar etkilendi. İşte bu soba zehirlenmelerinde baskın olarak görülen nedir bu? Lodos'tur değil mi? Lodos oldukça estiği zaman da sert eser ve Türkiye'de bu gibi nitelikleri ortaya çıkaran bir yerel rüzgardır diyebiliriz. Türkiye küre üzerinde taralı alanda bulunsaydı aşağıda verilen rüzgarlardan hangisi enleme bağlı olarak sıcak olurdu? Bak ne yapmış? Türkiye'yi 36-42 güney enlemlerine almış. Normalde kuzey enlemlerindeydik. 36-42 güneye koymuş ve diyor ki Türkiye bu şekilde bir konumda yer alsaydı enleme bağlı olarak hangisi sıcak olurdu? Şimdi ne demiştik? Kayıp sakaldı bizim. Kayıp soğuktu. Hadi bunları da kırmızı veya farklı bir renkte yazalım. Samyeli, Kıble, Lodos. Evet. Şimdi farklı bir kalemle seçelim şöyle. Evet. Ne dedik? Şimdi burada soğuk karakterli ve sıcak karakterli rüzgarları gördük. Biz Türkiye'yi aldık nereye? Güney yarımküreye. O zaman tam tersi olacak değil mi? Güney yarımkürede olduğu zaman buradakiler sıcak karakterli, yani kuzeydekiler sıcak karakterli, güneydekiler soğuk karakterli olur bu defa. Bana diyor ki hangisi sıcak olurdu? Şimdi karayel sıcak olurdu.
Keşişleme, Samyeli soğuk, Kıble soğuk, Lodos soğuk, Vadi Meltemi için bir yorum yapamayız burada. Karayel, bak ne oldu? Sıcak karakterli oldu. Evet, tamamen enleme bağlı olarak ortaya çıkan temel bir yerel rüzgar niteliğidir. Sadece bir konumsal farklılık vererek düşünmemizi sağlamış. Bir sonraki soruya bakalım. Tarım alanında mikroklimaya neden olarak kivi, turunç gibi kış sıcaklığı isteyen ürünlerin yetişmesine olanak sağlayan rüzgar hangisidir diyor. Az önce bahsetmiştik. Fön etkisiyle beraber Rize'de bir mikroklimatik alan meydana geliyordu. Bunu sağlayan temel nitelik ise fön rüzgarlarıydı diyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin en fazla yağış alan ve en az yağış alan yerlerini ifade ederim. Bunlar da sınavlarda defalarca çıkıyor. Özellikle harita üzerinde sorulduğu zaman iki kalıpta geliyor. Birinci kalıp niteliği şudur. Mesela size işte 1 numaralı alan, 2 numaralı alan, işte 3 numaralı alan, 4 numaralı alan ve ne olsun? Şurası da 5 numaralı alan olsun. Diyor ki aşağıda verilen Türkiye haritasında işaretlenen yerlerden hangisinde yıllık yağış miktarı olabilir? Daha azdır. Kalıp bu. İkincisi kuraklık daha fazladır. Bu da olabilir. Çünkü az yağışlı alanlar kuraklığın fazla hissedildiği alanlardır. Kuraklık fazla dese yine olur. Yine mesela bitki örtüsünü daha cılızdır da diyebilir. Yağışlı alanlarda daha gürdür. Kurak alanlarda daha cılızdır. Bu da sorulabilir. Kalıp ne olursa olsun bu sorunun doğru cevabı ne olur bu şekilde? Sorunun doğru cevabı 3 numaralı alan olur değil mi? Sana az yağışlı alanda diyebilir, kurak alanda diyebilir, işte bitki örtüsü cılız da diyebilir, işte iklimi step de diyebilir. Nasıl gelirse gelsin kalıplar böyle oluşturuluyor ve haritada size veriliyor. Birinci kalıp budur. İkinci kalıpta da hani eşleştirme olabilir. Ya der ki işte 1, 2, 3 ve tam 3 tane olsun. İşte verilen alanlardan hangisinde yani işte yağış miktarı birbirine yakın veya nemliliği birbirine yakın alanlar vardır. 1 ile 3 dersin. Bir de bu kalıpta da sorulabilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin fazla yağış alan alanları arasında 1 numaralı alan Yıldız Dağları'dır. 2 numaralı alan şu bölge Batı Karadeniz, işte Sinop, Bartın, Zonguldak, Bolu, Kastamonu gibi iller bulunur. 3 numaralı alan Doğu Karadeniz olacak. İşte Trabzon, Rize, Artvin, Ordu, Giresun, Hakkari yöresi 4 numaralı alan. 5 numaralı alan şu bölgemiz Niğde, Kahramanmaraş, Antalya yöresi bu alan. Menteşe yöresi Muğla, bir de Biga yöresi. İşte Balıkesir, Çanakkale'nin bulunduğu alan. Bunlar Türkiye'de fazla yağış alan alanlardır. Peki az yağış alan alanlara gelelim. Bunlar arasında bir defa Tuz Gölü ve çevresi. Aslında aynı rengi seçmeyelim şöyle.
Bir saniye. Şöyle yapalım. Bakın Tuz Gölü'nün bulunmuş olduğu alan. Ankara, Kırşehir, Aksaray. Hemen onun altında Konya bölümünün bulunduğu ve Kapadokya'nın bulunduğu alan. 3 numaralı alanda işte Suriye sınırının yer aldığı Urfa, Mardin gibi alanlar. 4 numaralı alan Malatya Ovası ve 5 numaralı alan Iğdır Ovası. Bunlar da Türkiye'de az yağış alan alanlar arasında diyebiliriz. Bunları da bu şekilde ifade etmiş olalım. Sorulara gelelim. Şimdi aşağıda verilen alanlardan hangisi az yağışlı yöreler arasında yer almaz? Tuz Gölü az yağışlı mı? Az yağışlı. Iğdır Ovası az yağışlı mı? Urfa, Mardin, Konya bölümü. Ama Biga yöresi dediğimiz o Çanakkale, Balıkesir'in bulunmuş olduğu alan Türkiye'de fazla yağış alanlar arasındaydı. Az yağış değildi, değil mi? Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir harita sorusu. Türkiye haritasında işaretli merkezlerden hangisi 600 milimetrenin altında yağış alan merkezlerdendir? Aslında sana şunu söylüyor. Az yağış alır. Ben böyle baktığım zaman hemen nereye gitmem gerekiyor? Konya yöresinin bulunduğu alan değil mi? Mesela burası Tuz Gölü'ydü. Az yağış alan. Hemen altında işte Konya Kapadokya'nın bulunduğu alandı. Bir defa 4 numaralı alanı kesinlikle alıyorsun. Bunu cebe koyduk mu? Bu cepte. Gelelim. Şimdi Yıldız Dağları'nın Menteşe yöresi, yine Batı Karadeniz, bunlar yağışlı alanlardı. Ama Urfa, Mardin, bu eşeğin bulunduğu, Suriye sınırının bulunduğu alan yine az yağışlı alanlar arasındaydı. Bu yüzden 4 ve 5 benim sorumun doğru cevabı olur. İşte az önce görmüş olduğunuz haritaların soru olarak kalıpta gelebileceği nitelikler böyle olur. Hani bunun daha ötesi gelmez. Bu yüzden hani o haritaları bilmeniz, işte bunları çıktı olarak alabilirsiniz. Kendiniz harita çizip bunları tek tek belirtebilirsiniz. Sizin için öğrenme biraz daha iyi olur. Ama her türlü sana o soruyu yaptırır. Kesinlikle sana o soruyu kaçırtmaz diyelim. Yağış tiplerine gelelim Türkiye'de. Yağış tiplerinde nelerimiz var? Yükselim dediğimiz konveksiyonel yağışlar. Bu yağışlar İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da görülüyor. Ancak farklı mevsimlerde görülür. Biz İç Anadolu'da ilkbaharda görürken Doğu Anadolu'da yazın göreceğiz. Güneydoğu Anadolu'da ise yine ilkbaharda görmemiz mümkün. Demek ki İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ilkbaharda yükselim yağışlarını görürken Doğu Anadolu'da yaz mevsiminde görmemiz mümkün. Bir de yine Trakya'da da ilkbahar mevsiminde görülmesi mümkün. Bu yağışı aynı zamanda İç Anadolu'da 42. yağışı da deniliyor. Gelelim orografik yağışı. Orografik yağış neydi? Denizden gelen nemli hava kütlesinin bir dağ yamacı boyunca yükselmesi ve burada yağış bırakmasıydı. Bu yüzden dağların denize paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında görmemiz mümkün. Akdeniz'in kıyıları bakan, kıyıları denize bakan yamaçları ve Karadeniz'in kıyıları denize bakan yamaçları. Aynı zamanda şu Menteşe yöresinin bulunduğu alanda kışın Yıldız Dağları'nda ise sonbahar. Akdeniz'de kışın, yine Karadeniz'de sonbahar. Tamam, mevsimsel farkları da mutlaka bilmenizde fayda var. Cepheye gelelim. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşmasıyla meydana gelen yağış nitelikleridir. Hemen Akdeniz ikliminin etkin olduğu Akdeniz bölgesinin kıyı kesimleri, Ege bölgesinin kıyı kesimleri ve Marmara bölgesinin Güney Marmara bölümünde etkin. Cephe yağışları Türkiye'nin tamamen enleminden, yani matematiksel konumdan meydana gelen yağış niteliğidir. Orta kuşakta yer almasından dolayıdır. Hemen bakalım sorularımıza. Yukarıda oluşumu gösterilen yağış tipi aşağıda verilen şehrimizden hangisinde daha fazla görülür? Hemen bak görsele bakıyorum. Ne demiştim? Denizden gelen nemli hava kütlesinin yamaç boyunca yükselmesi ve yağış bırakması neydi? Yamaç. Yani orografik yağıştı. Bunlar nerelerde daha fazla görülüyordu? Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında. Şimdi Aydın, Ege. Tekirdağ git. Bu neredeydi? Marmara'da. Adana Akdeniz'de, ancak Adana'nın bulunmuş olduğu Çukurova özellikle art sahasıyla beraber geniş bir düzlük yaratacaktır o alanda. Bu yüzden daha fazla dediği için, bakın Adana'da da nispeten var ama daha fazla istiyor bizden. İzmir zaten Ege'de kafadan gider. Rize. Verilen seçenekler arasında yamaç yağışlarının daha fazla görüldüğü alan olacaktır. İkinci olarak da Adana'yı söylemek mümkün. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı kentlerimize ait yağış özellikleri verilmiştir. Bu tablo, buna göre tabloda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım, değerlendirelim. Şimdi Konya demiş. En fazla yağış aldığı mevsim ilkbahar. Ne demiştik? İlkbaharda en fazla yağış alıyordu İç Anadolu. Yağış tipine konveksiyonel, yani yükselim. O zaman bir de yanlış yok. İkiye bakalım. Antalya verilmiş. Antalya biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde kış yağışları alıyor. Cephe yağışları. Doğru. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Trabzon sonbaharda yağışını alacak. Yamaç, orografik Doğu Karadeniz'de. Doğru, sıkıntı yok. Kars kışın alıyor diyor. Halbuki biz ne demiştik? Yükselim yağışlarını yazın değil mi? Kışın değil. Doğu Anadolu için yazın olacaktı. Yükselim alıyor. Doğru ama kışın değil yazın olacak. Bu yüzden İzmir kış cephe doğrudur. Burada herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. O zaman 1, 2, 3 ve 5 doğru. Yanlış dediği için Kars yazın olması gerekiyordu. Evet. Dersimiz burada sona erdi. Hemen geçen haftaki ödev sorularımızı çözelim. Bu haftaki ödev sorularınızı sizlere vereyim. Hemen geçen haftaya bir başlayalım. Yukarıdaki aşağıda verilen iklim tipinin Türkiye'de oluşmasında etkili olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Verilen iklim tipi hemen hangisiydi? Akdeniz'di değil mi? Peki Akdeniz ikliminin Türkiye'de oluşmasının temel sebebi neydi? Türkiye'nin matematik konumuydu. Çünkü Akdeniz iklimi orta kuşakta görülen bir iklim türü. Doğal olarak Türkiye'de görülmesinin temel sebebi Türkiye'nin de bir orta kuşak ülkesi olmasından ötürü.
Türkiye haritasında dağılış gösterilen iklim tipinin Erzurum-Kars yöresinde verilmiş burada. Sert karasal iklim tipi var burada. Etkili olan ne diyor? İklim tipinin oluşmasında etkili olan coğrafi faktör hangisidir diyor. Yükselti, dağların uzanış yönü, Basra alçak basıncı, ne demiş? Orta kuşakta bulunması, denizellik. Şimdi bak sert karasaldan bahsediyorsun. O Türkiye'nin en yüksek alanlarından biri burada işaretlenmiş. Doğal olarak bu bölgede yükseltinin de vermiş olduğu etkiyle 200 metrede 1 derece sıcaklık da düşüyordu. Yükseltinin vermiş olduğu etkiyle hani o karasal iklimin daha sert geçmesine sebebiyet veren bir nitelikti. Bu yüzden A seçeneğini söylemek mümkün. Evet. Bu haftaki ödev sorularınıza gelelim. Bu haftaki ödev sorularınız değerli arkadaşlarım bunlar. Evet. Bu ödev sorularını mutlaka çözün. Yorum kısmına yazın. Bir sonraki bölümde de ben bunları çözeyim. Umarım sizler için faydalı olmuştur ve iyi bir şekilde Türkiye'nin iklimini oturtmuşuzdur diyelim. Tabii önemli olan burada verdiğim bilgiler değil, önemli olan bol bol soru çözmek ve bol soru üzerinden coğrafyayı çözebilmek. Çünkü coğrafya hani böyle metodolojik bir ders değildir. Bilgiyi ezberlersin, bilgiyi yorumlama dersi değildir. Veya ezber bilgileri öğrenip ezberden sonuca ulaşmak dersi de değildir. Coğrafya grafik okuma, harita okuma, harita üzerinden çözebilme, mantığı çözebilme dersidir. Bu yüzden coğrafyada bol soru çözmek gerekiyor. Hem kanalımızda da bol soru çözeceğiz ama bireysel olarak da sizlerin bol bol soru çözmesi gerekiyor. Bunu da ifade etmiş olayım. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım her şey sizin için güzel bir şekilde devam eder. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.